Geçmiyor günler. Söz Sabahattin Ali, müzik Ahmet Kaya. Dört dörtlük bir eser. Donanımda si bemol iki, Hüseyin'i bir eser. Her ölçü başları sekizlik S ile başlıyor. Es, do, re şeklinde. Metronom hızı doksan. Bir dörtlük eşittir doksana ayarlıyorsunuz. Ağırdan alarak zamanla kendi hız birimine zaten oluş, e, ulaşıyor. Şöyle Türkiye başlamadan önce ikinci ölçüde S'ten sonra otuz ikilik bir birimimiz var. Do, si, do. Yani do ile si otuz ikilik olduğu için kısa zaman birimi olduğundan bunu geçebilmeniz için si'yi tezene kullanmadan almanız lazım. Es diyoruz. Aynı anda do üçün, dördüncü parmak, ikinci parmak si'de olacak. İkisi aynı anda bastırılacak. Alternatif olarak bir üç de yapabilirsiniz. İlk başlarda bu parmakları kullanmakta zorlanacaksınız biliyorum. Eğer bunları alamıyorsanız bir üç de alabilirsiniz şeklinde. Şöyle do'yu ikisini aynı anda baskılı tutuyoruz. Do'yu yukarıdan aşağı bir vuruyorum. Çekiyorum. Si çıkıyor ve indirip ikinci do'yu alıyorum. Do, si, do, do, si, do. Elinizi klavyeden çok uzağa getirmeyin. Şöyle parmağınızı. Do, si, do, es, do, si, do, es, do, si, do, es, do, si, do. Tezeneyi bir yukarıdan bir aşağıdan vuruyorsunuz. Do, si, do, si tezeneye almıyorsunuz. O kendiliğinden çektiğiniz an zaten o sesi alacaktır. Es, do, si, do, do, si, re, do, si, do, do, si, re, si, do, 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 si, re. Tabi alternatif olarak eğer yeni başlayan arkadaşlarımız varsa bunu bu şekilde değil de iki tane on altılık do, do da alabilir. Şöyle do, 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 si, re, si, do, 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 si, re. İkinci ölçüden bahsediyorum. Buradan da alabilirsiniz. Do, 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 si, re. Yani do, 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 si, re, si, do, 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 si, re gibi de alabilirsiniz. Burayı ikinci ölçüyü ayrı çalışarak e, türküyü başlarsanız daha iyi olur. Ağırdan alıyorum. Es, do, re, re, mi, do, re, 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 Mi, Es, do, si, do, do, si, re, si, do, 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 si, re, Es, si, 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 do, la, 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 sol, do, si, do, re, si, do, si, la, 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 Es, do, re, re, mi, do, re, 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 mi, do, si, do, do, si, re, si, do, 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 si, re, si, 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 do, la, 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 sol, do, si, do, re, si, do, si, la, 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 la. Burada çiçekler açmıyor, kuşlar süzülüp uçmuyor, yıldızlar ışık saçmıyor, geçmiyor günler geçmiyor. Avluda volta vururum, kah düşünür otururum, türlü hayaller kururum, geçmiyor günler geçmiyor. Dışarıda mevsim baharmış, gezip dolaşanlar varmış, günler su gibi akarmış, geçmiyor günler geçmiyor. Umarım faydalı olmuştur.